Rahat bir pozisyona gelebilirsin. Ve yavaşça gözlerini kapat. Şimdi meditasyona başlarken derin bir nefes al ve verirken çok yavaşça rahatlayarak ver. Bedenini gevşet. Yumuşa. Nefesin normal. Kendi ritmine dönsün. Nefes burundan girip boyundan ilerliyor ve göğüsten karna doğru gidiyor. Boyundan karnına uzanan patikayı fark et. Bu patikayı tüp şeklinde bir yol olarak hayal edebilirsin. Karnından boynuna uzanan bir tüp. Ve her nefes alışta bu tüpü ışıkla doldur. Işığı gözünde canlandır. Bedeninde hisset. Gitgide bedenin daha da ışıkla dolsun. İçeriden dışarıya parlasın. Bu ışık cesaretin ışığı. Her nefeste bedeninin biraz daha cesaretle dolduğunu hisset. Nefes al, nefes ver. Bırak bedenin cesaretin içinde dinlensin. Bırak bedenin cesaretin içinden güçlensin.
Ve ışık gittikçe artsın, tüpten taşsın, sınırlar kaybolsun. Işık arttıkça içindeki sınırsız kaynağı fark et. Sınırsız kaynağın gücü senin içinde. Sadece senin onu keşfetmeni bekliyor. Nefes al, nefes ver. Bırak bedenin cesaretin içinde dinlensin. Bırak bedenin cesaretin içinden güçlensin. Ve ışık gittikçe artsın, tüpten taşsın, sınırlar kaybolsun. Işık arttıkça içindeki sınırsız kaynağı fark et. Sınırsız kaynağın gücü senin içinde. Sadece senin onu keşfetmeni bekliyor. Nefes al, nefes ver. Düşünceler gelebilir, odak dağılabilir, gayet normal. Hiç merak etme, sadece fark ettiğinde şefkatle, nezaketle odağını tekrar nefesine getir. Şimdi ışığı gözümüzde canlandırmaya devam ederken bir de mantra ekleyeceğiz. Mantra bir kelime veya cümledir, zihin aracı demektir. Odaklanmamıza yardımcı olur.
Bu hafta kullanacağımız mantra So Ham. So Ham. Ben oyum demek. Ben birliğim. Ben kaynağım demek. Nefes alırken zihninden sessizce so kelimesini, nefes verirken zihninden sessizce ham kelimesini tekrar et. So hum. So hum. Nefes alıyorum so. Nefes veriyorum ham. So hum. Odağın dağılırsa fark et. Yavaşça mantraya geri getir. So hum. Nefes al so, nefes ver hum. Ve bir yandan ışığı canlandırmaya devam et. So hum. So hum.
Şimdi mantrayı sesli tekrar edeceğiz. Eğer sesli söylemek istemezsen, uygun olmayan bir ortamdaysan yapmak zorunda değilsin. Sessizce tekrar etmeye devam edebilirsin. Ama eğer sesli söylemekten çekindiğin için söylemiyorsan, seni cesarete davet ediyorum, kabuğunu kırmaya davet ediyorum. Hazır hissettiğinde sesli So hum. Hadi sesli. So hum. Daha da güçlü. So hum. So hum. So hum. So hum. Kır sınırlarını iyice. So hum. So hum. Özgürlüğe izin ver. So hum. So hum. Gücünü iyice hisset. So hum. So hum. Devam. So hum. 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 Ve mantrayı serbest bırak. Sadece bedenindeki etkileri hisset. Zihin hala mantrayı tekrar ediyor olabilir. Gayet normal. Acele etme. Yavaş yavaş mantrayı tekrar etmeyi serbest bırak.
Şimdi ışığı canlandırmayı ve nefesini takip etmeyi de serbest bırak. Her şeyi serbest bırak. Sadece şu anda olanla kal. Sadece şu anda olanla kal. Ve bulunduğun bu yerden hayata güvenebileceğini hatırla. Hayata güvenmek başımıza sadece güzel şeyler gelecek demek değildir. Başımıza gelen her şeyin bizim için olduğuna güvenmektir. Kendini hayatın yumuşak ve güçlü kollarına bırak. İzin ver hayat belirsizliğin içinden seni taşısın. Şimdi yavaş yavaş bulunduğun odaya geri gelmeye başla. Nefesini hisset. Ve yavaş yavaş bedenini cesaretle hareket ettirmeye başla. Ellerini cesaretle oynat. Ayaklarını cesaretle hareket ettir. Gözler hala kapalı. Ve acele etmeden kendi zamanlamanda gözlerini aç ve oturduğun yerden ayağa kalkarken şimdi artık cesaretle ayağa kalk.